Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Selanik örgü ve bu haroşa örgü saç bantlarından yapacağız. Şimdi videomuza geçelim. Selanik örgü saç bandı modelimiz için tam yirmi iki adet ilmek kullandım. Şimdi ilmeğimizi almaya başlayalım. bir, iki, üç. Ölçüler değiştirme yapabilirsiniz. E, çift rakam olmak şartıyla yirmi dört, yirmi altı, yirmi, on sekiz gibi enini belirlemek e, sizin elinizde, sayılara göre değişir eni. Örgümüzün kenarlarının düzgün olması için ilk ilmeğimizi her zaman örmeden alıyoruz. Bir düz bir ters öreceğiz ilk sıramızı. Onu düz kabul edip ikinciyi ters alıyorum. Bir düz, bir ters, düz, ters. İlk sıramız tamam. Örmeden alıyorum her zaman ilk ilmeğimi. Tersi ters örüyorum. Fakat düzleri her zaman aldığım buradan değil, bir alttaki boşluktan. Buradan değil, buradaki bir alttaki boşluktan alıyorum. Düzlerimi hep böyle örüyorum. Tersleri ters. İlk boşluktan değil, bu bir altındaki boşluktan. Hep böyle olacak. Önde, arkada. Tersler normal şekilde örüyoruz. Düzleri bir alttaki boşluktan. İlk başlarda modelimiz çok kendini göstermez. Biraz ördükten sonra açığa çıkacaktır. Olmadığını düşünmeyin.
Bir de çok ince ip ve çok e, ince şişle çok da fazla modelimiz kendini göstermiyor. dört, dört buçuk numara şiş ve dört, dört buçuk numara şişe uygun iple örerseniz modelimiz kendini daha çok gösterecektir. Dediğim gibi düzleri ilk bu ilmekten değil, bunun altındaki boşluktan örüyoruz. Ön tarafta da arkada da. Tersleri normal. Saç bandımız istediğimiz boyuta gelene kadar bu işlemi devam ettiriyoruz. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Tersleri ters, düzleri bir alttaki boşluktan devam ediyorum. Biraz daha ördükten sonra modelimiz açığa çıkmaya başladı. Ta ki istediğimiz ölçüye gelene kadar örmeye devam ediyoruz. Burada şimdi daha iyi anlaşılıyor. Düzlerimizi bu üsttekinden değil, bir sonraki alttaki delikten örüyoruz. Tersleri normal ilk ilmekten, tersleri normal ilk ilmekten, düzleri bir alttaki boşluktan.
Saç bandımız istediğimiz ölçüye geldi. Şimdi kesim işlemini yapacağız. Kesim işlemi için iki tane örüyorum. Bu şişimde olan ilmeğimi tekrar öbür şişe takıp ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişime takıp birlikte örüyorum. Bu şekilde bitene kadar devam ediyorum. Dikme işlemi için ipimi biraz uzun bırakıyorum. Saç bandımıza şeklini verebilmek için bu şekilde katlıyoruz. Şu şekilde yapalım. Şimdi buradan dikmeye başlayacağım.
Döndürdüğümüz zaman saç bandımızın formu bu şekilde açığa çıktı. Çok şık bir model. Örmesi de kolay. Görüntüsü de çok gayet şık. Haroşa saç bandımızı örmek için yirmi adet ilmekle başlıyoruz. Haroşa örgüsü için hep düz öreceğim. Önden de arkadan da düz öreceğim. İlk ilmeğimizi yine kenarlarının düzgün olması için örmeden alıyorum. En kolay, en basit örgülerden bir tanesi. Hem çabuk ilerliyor hem de hiç şaşırma riskiniz yok. Çok da rahat.
İlk ilmeğimi her zamanki gibi örmeden aldım. Yine düz örüp devam ediyorum. dört buçuk numara şiş ve ona uygun bir iple yapıyorum. Bere ipi. Bere kadar kullanışlı ve gerçekten çok şık oluyor. Sıcacık da tutuyor bu soğuk kış günlerinde, tavsiye ederim. Yine ilmek sayılarını eksiltme, azaltma işlemi tercihinize kalmış bir şey. Haroşa örgümüz oluşmaya başladı.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. yirmi ilmeğimizden saç bandımızın kalınlığı bu kadar. Benim bir önceki yaptığım saç bandım galiba iki ilmek falan daha fazlaymış. Biraz daha kalın. Şu ölçü daha iyi diye düşünüyorum, yirmi ilmek. İstediğiniz ölçüye gelene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Saç bandımız istediğimiz ölçüye geldi. Bu şekilde ölçüm tamam oldu. Şimdi dikme işlemine başlıyorum. İkiye katlıyorum ikisini de. Bu şekilde iç içe geçiriyorum. Şimdi dikmeye başlayacağız. Geri döndürdüğümüzde bandımızın şekli oluşuyor. Saç bantlarımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.